Sultanın Nefis Mutfağı'ndan herkese merhaba. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kahvaltınızı yapacağınız, kışın afiyetle tüketeceğiniz harika tadıyla köz patlıcan ve köz biberli sosumuza geçelim. İlk olarak patlıcanları ve biberleri yıkayıp bıçakla deliyoruz. Yağlı karda serdiğimiz tepsiye dizelim ve güzelce pişirene kadar 200 derecelik fırınımızda altı üstü kızarana dek 30 dakika pişirelim. Fırından çıkardığımız köz biberli ve köz patlıcanları soyuyoruz. Domatesimizi, acı kırmızı ve yeşil biberimizi blenderdan geçiriyoruz. Daha sonra sarımsağımızı da ekleyip çekiyoruz. Közlediğimiz biberleri ve patlıcanları ince şekilde doğruyoruz. Çektiğimiz domatesi tencereye alalım. Kaynadıktan sonra zeytinyağını koyalım. Kaya tuzunu ve isteğe bağlı pul biberini koyup 10 dakika pişirelim.
Daha sonra biberleri, sarımsağı da koyup karıştıralım. 10 dakika daha pişirelim. Bir bardaktan az eksik sirkemizi de koyup karıştırıyoruz. Ardından közlenmiş ve doğranmış patlıcan ve biberleri de ekleyip 5 dakika daha pişirelim. Son olarak maydanozumuzu da ekliyoruz. Sıcak şekilde temiz kuru kavanozlara koyup ters çevirip soğuduktan sonra kaldıralım. Kışın afiyetle tüketebilirsiniz. Harika sosumuzla bugün sizlere veda ediyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.